Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nasu inna halaknakum min zekerin ev unsa ve cealnakum şuuben ve gabaile lite'arefu inne ekremekum indallahi etkakum innallaha alimun habir. Sadakallahul azim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Çok aziz, muhterem kardeşlerim, Rabbimizin lütfu, keremi, ihsanı ile yine bir mübarek cuma gününe daha eriştik. Elhamdülillah. Rabbimiz daha nice nice cumaları idrak etmeyi ve böylece cennete girip cennette de cemalini görmeyi cümlemize nasip-i müyesser eylesin. Evet, Rabbimiz bizleri sevmiş, kainatta en çok sevdiği varlık olan mükerrem diye adlandırdığı لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvim. Andolsun ki biz insanı en güzel surette yarattık dediği güzel varlık olarak yaratmış. Her türlü dünya nimetlerini verdiği gibi aynı zamanda bizlere imanı nasip eylemiş, Kur'an'ı nasip eylemiş, Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi bizlere peygamber etmiş ve birbirlerimize de kardeş eylemiş. Ne kadar hamd etsek, ne kadar şükretsek az değerli kardeşlerim. Bu nimetlerin her biri lütfu ilahidir. Yani Allahu Teala'nın zatından bize ikramıdır. Biz eğer Müslüman olmasaydık halimiz nice olurdu? Etrafımızda bir sürü gayrimüslim, Allah'ı tanımayan, kitabı tanımayan, peygamberi tanımayan insanlar var. Onlardan birisi olabilirdik. Hatta insan değil bir hayvan olabilirdik.
Yani yerde sürünen bir yılan, çıyan veya başka bir hayvan olabilirdik. Allahu Teala bizi insan olarak yaratmış. Ya da Allahu Teala bizi hiç yaratmayabilirdi. Yok olabilirdik. Allahu Teala dilemiş ve en çok sevdiği insan, insanlar içinde de en çok ve tek değer verdiği müminlerden bizi halk etmiş değerli kardeşlerim. Rabbimize ne kadar hamd etsek, ne kadar şükretsek az. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çok meşhur bir duası var. Sık sık yaparmış. Sizlere de tavsiye ederim. Öğrenebilirsiniz. Subhanallahi ve bihamdihi, adedi halgihi, ve rida nefsihi, ve zineti arşihi ve midade kelimat buyuruyor. Ne demek? Allah'ım seni her türlü noksanlıklardan tenzih ederim ve sana hamd ederim. Ne kadar hamd ederim? Adedi halkihi, senin yarattığın varlıklar adedince sana hamd ederim, seni tesbih ederim. Ve zineti arşihi, arş-ı alanın ağırlığınca seni hamd ederim, seni her türlü noksanlıklardan tenzih ederim. Ve midada kelimat ve de ne kadar kelimen varsa ya Rabbi, senin ne kadar kelamın varsa onun adedince. Tabi Allahu Teala'nın kelamı sonsuzdur. Ve değerli kardeşlerim, bizler Allahu Teala'ya ne kadar hamd etsek, ne kadar şükretsek az, alnımızı secdeden kaldırmasak, gece gündüz ibadet yapsak yine de azdır. Öyleyse geliniz Rabbimize kulluğumuzun birinci esası olan namazımızı hiç aksatmadan kılalım. 5 vakit namaza devam edelim. Rabbimiz farz buyurmuş. Zaten Ramazan ayında oruçlarımızı tutuyoruz. Durumlarımız iyiyse zekatlarımızı verelim. Eğer imkanımız varsa en kısa sürede hacca gidelim. Yani bir Müslümanın İslam'ın 5 şartı olan şartları yerine getirelim. Tabii bunun dışında bizler bir Müslüman olarak elimizden geldiği kadar Emri bil maruf, nehi anil münker vazifesini de yapmamız gerekiyor. Yani daima hayır öğütlememiz gerekiyor. Daima hakkı tutmamız gerekiyor. Batıldan insanları korumamız gerekiyor. İyiliği emredip kötülükten nehyetmemiz gerekiyor. Hani hepinizin çok iyi bildiği bir sure var, çok duymuşsunuzdur. Hoca efendiler bu kürsüden defalarca anlatmışlardır size. Namazlarda da okuyoruz zaten. Estaizu billah. Vel asri innel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilus sâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul azim. Bu ayette Rabbimiz bu surede buyuruyor ki, asra yemin olsun ki, yani 100 yıla, ikindi vaktine yemin olsun ki insanlık hüsrandadır, ziyandadır, karanlıktadır, dalalettedir. Ancak kimler kurtuluyor? İllellezîne âmenû, iman edenler ve amilus salihati, salih amel işleyenler ve tevasav bil hakkı, hakkı tavsiye edenler ve tevasav bis sabr, sabrı tavsiye edenler müstesna, onlar kurtuluyor. Evet, bu sureye İmam-ı Şafii Hazretleri diyor ki, Kur'an'ın üçte birini içerisine alıyor bu sure. Hatta diyor ki İmam-ı Şafii Hazretleri, Kur'an sadece bu sure olarak inmiş olsaydı, başka sureler inmeseydi, insanların kurtuluşu için yetecek bir manası, tavsiyesi, emri var diyor. Hakikaten de çok büyük bir mana var. Rabbimiz karanlıktan kurtulmanın, delaletten kurtulmanın, cehennemden kurtulmanın vasfını dört olarak sayıyor burada. Tabii en başta gelen iman. Biz Müslümanız elhamdülillah. Ama imanımızda problemler var değerli kardeşlerim. Zafiyetlerimiz var. İmanın hakikatini tam bilmiyoruz, okumuyoruz, düşünmüyoruz. Tabii okuyup düşünen, imanını kuvvetlendiren kardeşlerimize sözümüz yok. Ama genel olarak toplumu söylüyorum. İmanımız Tahkiki iman olmadı birçoğumuzun. Taklidi iman. Yani anadan babadan, işte hocadan duyduğumuz, gördüğümüz kadarıyla bir iman, bir Müslümanlık var. Böyle bilinçli bir şekilde, şuurlu bir şekilde Allah'ın varlığını ve birliğini haykırmamız gerekiyor. Resulü Muhammed Mustafa'nın ve tüm peygamberlerin Allah'ın peygamberi olduğunu aşkla, şevkle haykırmamız gerekiyor. Aşkla, şevkle haykıran bir insan gaflette olamaz, namazını geçiremez, Allah'ın emirlerinden ayrılmaz, yasaklarını işleyemez, harama gidemez, zinaya gidemez, içkiye gidemez, kumara gidemez. Gerçekten gönlünde iman fışkıran bir insan günahlara gidemez. Utanır. Allah'tan utanır. Bakınız size çok enteresan bir Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın döneminde yaşanmış bir hadiseyi anlatayım. Müşrik olan, iman etmemiş olan bir genç delikanlı bir gün Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geliyor. Diyor ki, ya Muhammed diyor. Tabi Müslüman olmadığı için Peygamber Efendimiz'e o şekilde hitap ediyor. Aslında diyor ben Müslüman olmayı istiyorum ama benim çok kötü alışkanlıklarım var. Siz onu yasaklarsınız, ben de onu yapmayınca duramam. Ondan dolayı Müslüman olmuyorum. Eğer müsaade ederseniz o günahlara ben Müslüman olacağım diyor. Hani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tabibel kuluptur. Kalplerin tabibidir. O gencin hastalığını biliyor, teşhis yapacak. Şöyle dese genç zaten ebediyen gidecek, müşrik olarak gidecek. Öyle Müslümanlık mı olur? Git şuradan işine. Müslüman dediğin zina etmez, içki içmez, kumar oynamaz. Bunları kesinlikle yapmayacaksın demiyor önce. Şöyle bakıyor gence, delikanlı diyor, sen bana birçok şeyler saydın. Birçok şeyleri yapacağını söyledin Allah'ın yasakladığı. Ben de senden bir şey istesem olmaz mı diyor. Müslüman ol da diyor. Bir şey isteyeceğim diyor. O diğer yapacağın günahlara da hani bir şey söylemeyeceğim diyor. Tabii delikanlı birdenbire böyle irkiliyor, heyecanlanıyor. Buyurun diyor efendim diyor.
Nerede olursan ol, ne zaman olursa ol, ben sorduğumda yalan söyleme diyor. Tabii genç delikanlı yalan söylememeyi kolay bir şey zannediyor. Çünkü daha henüz imanı yok. Olur diyor, ben ne zaman ne şekilde siz bana soru sorarsanız ben size dosdoğru cevap vereceğim diyor. Ve getiriyor kelime-i şehadeti değerli kardeşlerim. Buyurun beraber söyleyelim. İmanımızı da tazelemiş olalım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü. Yani diyor ki şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine şahitlik ederim ki Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve elçisidir diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gusül abdestini tarif ediyor. Namazı tarif ediyor ve o genç delikanlı namaza da başlıyor. Hemen öğretiyor. Namazı öğrenmek öyle zor bir şey değil değerli kardeşlerim. Yani bir kişi Fatiha'yı öğrenirse, bir İnna Atayna suresini öğrense, namazın farzlarını en azından yerine getirmiş olur. Diğer dualar okumasa bile en azından ilk önce o iki sureyle namazını kılar. Eksiğiyle beraber. Nitekim öyle oluyor. Genç delikanlı artık Müslüman ve namaza devam etmeye başlıyor. Derken bir gün aklına günahlar geliyor. Hani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tamam ben de sana bir şey söylemeyeceğim demişti ya, gideyim şu günahları işleyeyim diyor. İçki içecek, aklına Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geliyor. Bana içki içtin mi diye sorarsa bilir halimden, ben ona içki içtim diye söyleyemem diyor, utanırım diyor. Çünkü iman kalbe girmiştir artık. Ve içkiden vazgeçiyor. Kumara gidecek oluyor, aklına düşüyor Efendimizin sözü, kumardan vazgeçiyor, utanıyor. Zinaya gidecek oluyor, utanıyor. Zinaya da gitmiyor, öbür günaha da gitmiyor, beri günaha da gitmiyor. Çünkü bir insanın kalbine hakiki iman girerse ona utanma duygusu da girer değerli kardeşlerim. Dikkat buyurun. Utanma duygusu, haya duygusu da girer. Ve o günahları işlemez. Utanır. Yalnız kaldığı yerde bile utanır. Başkalarının yanında değil, yalnız bile kalsa Allah'tan utanır. Allah beni görüyor der. Bir Müslüman, ben Müslümanım dediği halde hala böyle günahlara aldırmadan gidiyorsa, utanmıyorsa, Allah'tan korkmuyorsa imanını hesaba çeksin. Ben gerçekten Müslüman mıyım ya desin.